Dreadwing, hasar raporu.
Bütün ana sistemlerimizde büyük hasar aldık Lord Megatron. Gemiyi yeniden havalandırmak için zaman gerekiyor.
Soundwave. Yani gemime zarar veren bir otobottu. Şu anki zaafımızdan faydalanmak için harekete geçecekler.
Doğrudan saldırıya kalkacak kadar düşüncesiz değiller efendim.
Optimus son karşılaşmamızdan beri daha da acımasız oldu.
Lord Megatron, doktorunuz olarak buna kesinlikle karşıyım. Kara enerjinin iyileştirici özellikleri gerçekten etkileyici ama ya yan etkileri, gemiyi nasıl etkileyeceğini söylememe gerek yok.
Ben kara enerjinin gücüne güveniyorum. Asker gemisine girmek, mürettebatı bir aradaymışız gibi harekete geçirmemi sağlar. Ve birlikte Optimus Prime'ı alt edeceğiz.
Ama insektikonlar birden geri çekilince güç çekirdeğine yaklaştım ve en iyi yaptığım şeyi yaptım.
Megatron'un gemisini bir rock yıldızı edasıyla dağıtmışsın.
Decepticonlara savunmasız olduklarında saldırmalıyız.
Megatron'un gemisi yerde olsa da hala onlardan sayıca az olduğumuzu unutmamalıyız. Özellikle saflarına insektikonları kattıktan sonra, tamam mı?
O zaman hava desteği istesem iyi olur.
Ya da bizim için daha önemli olan şeyleri düşünmeliyiz Ajan Fowler.
Kıvılcım söndürücü mü? Optimus, bunu kullanmak istediğine emin misin?
Her ne kadar bu tür bir güç kullanmaya karşı olsam da, özellikle de Decepticonların ürettiği bir gücü, mücadeleyi bitirmek için tek yolumuz bu olabilir.
Evet, hissedebiliyorum.
Optimus, Decepticonların yakınlarında büyük bir enerji sinyali alıyorum. Anlaşılan bu kara enerjon.
Otobotlar, gitmeye hazırlanın.
Prime bekle. Eğer Decepticonlarla son mücadelende büyük bir gücü ortadan kaldıracaksan, bu durumda dünya adına buna tanıklık etme görevi de bana düşer. Gözlerime inanamıyorum.
Optimus, hayal kırıklığına uğramadım.
Bumblebee, şimdi. Arcee, Bulkhead, ateşi üstünüze çekin. Kıvılcım söndürücüyü fırlattığınız zaman harekete geçmeden önce etrafta kimse olmamasına dikkat edin. Bumblebee!
Ben de.
Gemide devre dışı ışınının olduğunu fark etmemiştim.
Ya. Ya. Ya.
Ama bu kadarı da çok fazla. Ha?
Kıvılcım söndürücü. Gemiyi yaklaştır. Böylece ben de bana ait olanı alayım ve otobotları yakalayayım.
Ekip düştü. Acil yardım istiyorum.
Ne? Sen nereye gidiyorsun? Sana yaklaş dedim.
Lord Megatron, gemi kendi kendini idare ediyor.
Tekrar dene. Ah!
Ee, sistemler kontrole itiraz... Aa!
Anlaşılan gemi kendi isteğiyle hareket ediyor.
Bu imkansız. Sorunun kaynağını araştır ve hemen düzelt.
Sistemleri kurcalamaya kalkmayın. Bu size tek uyarım olur.
Uyarı mı?
Görevimin birinci önceliği, beni engellemeye çalışan her Cybertronlu etkisizleştirilecektir.
Kendi gemim beni tehdit etme cüretini gösteriyor.
Ayrıca Iacon projesinin veri tabanının şifrelerini bizden daha iyi çözüyor gibi görünüyor. Yeni bir koordinat dizisi çözdü bile.
Şu anki konumuna bakarak geminin yöneldiği yer kesinlikle orası.
Tam istediğim gibi. Gördünüz mü? Bu gemi isteklerimin uzantısından başka bir şey değil.
İsteğinin hiçbir anlamı yok. Iacon yapıtları yalnızca bana ait.
Ben Lord Megatron'um. Bu operasyonu durdurmanı söylüyorum.
Artık istekleriniz geçerli değil.
Her ne olursa olsun geminin kontrolünü ele geçirin hemen. Hep birlikte ana akım kablosunu kesin ve veri alışverişini engelleyin.
Sinyalleri geliyor ama bu tür bir devre dışı çeşidiyle daha önce karşılaşmadım.
Decepticonlar Atlantik'i geçip Kuzey Amerika'ya ilerliyorlar.
Bekle, onları izleyebilir miyiz?
Neden her zamanki gibi gizlenmiyorlar?
Bunların hiçbiri mantıklı gelmiyor. Bizi çapraz ateşe almışken birden havalandılar.
Belki o kıvılcım söndürücüyü kaybetmişlerdir.
Gemi değişmemişse belki iletişim kanalları açıktı ve...
Yani Megatron'u arayıp orada neler olduğunu sormamızı mı öneriyorsun, ha? Bunu mu istiyorsun?
Lord Megatron, bilgisayar ikinci bir koordinat dizisi çözümledi. Belki devam etmesine izin verirse...
İzin almaya ihtiyacım yok.
Otobot merkezi Omega bir'den Decepticon gemisine. Megatron, lütfen cevap ver.
Bu isyan artık bitiyor.
Megatron.
Megatron artık kumandada değil.
Sen de kimsin?
Ben mi kimim?
Decepticon gemisinin kontrolünü ele mi geçirdin?
Ben o gemiyim. Görevimi engellemeye kalkan her bir Cybertronlu etkisizleştirilecektir.
Ne görevi?
Birinci öncelik. Iacon veri tabanını çöz ve Decepticon teknolojisini ele geçir.
Peki amacın ne?
Kapattı mı? Kaba şey.
Kaba şey mi? Etrafta Decepticonların kitle imha silahlarını taşıyan dev bir gemi dolaşıyor.
Devre dışı bırakılmış Decepticonlarla dolu bir gemi.
Yani?
Bu sayede gemiye girip Iacon veri tabanını indirebiliriz, değil mi?
Ve Optimus çözebilir.
Çok zekice. Decepticon asker gemisine sızabilirim.
Bu zekice değil. Decepticonlara yaptıklarını gördün.
Ma, muhtemelen Megatron'u da yaptı.
Ve Prime ekibini.
Ama orada ben de vardım ve bakın iyiyim.
Belki de gemi insanları algılamıyordur.
Pekala Ajan Fowler. Ama bir sorunla karşılaştığınızda sizi anında buraya geri getireceğim. Şimdi veri tabanını indirmek için bir bağdaşık transfer sürücüsü gerekiyor.
Bir ne dedin?
Teknik destek de gerekiyor.
Ve korumada.
Fowler'dan üsse içerideyiz.
Güzel. Data merkezine bütün birimlerden ulaşabilirsiniz.
Burada var.
Baksanıza, bu çalışmıyor.
Bak, gemi iki aygın koordinatını çözmüş. Üç. Hadi indirelim. İşte yuva.
Ee, asker gemisi neden Manhattan'a gidiyor?
İlk koordinat dizisi orayı gösterdiği için.
Cybertron cihazının orada ne işi olabilir ki?
Iacon cihazları uzun yıllardır dünyada Ajan Fowler. Şehir üzerine kurulmadan çok önce.
Yani gemi onu istiyorsa birkaç binayı önünden çekmesi gerekecek.
Görev karmaşıklaştı. Bu gemiyi nasıl terk edeceğiz?
Navigasyon modülünü devre dışı bırakın. Navigasyon menüsünü isteyin.
Orada.
Geri çekil evlat.
Ajan Fowler!
Sisteme giriş reddedildi. Yabancılara müsamaha gösterilmeyecektir.
Orada.
Kendinizi tanıtın.
Bizi göremiyor.
Henüz.
Gemi karbon temelli yaşam formlarını arıyor. Ama arama parametrelerini genişletirse...
İşimiz biter.
Sizi geri getiriyorum.
Hayır. New York'ta milyonlarca insan tehlikede ve şu anda sadece üçümüz buna engel olabiliriz.
Bu işi başaramazsın Jack. Bu çözümler geminin hızlı tamiri, hepsi Megatron'un tamirinde kara enerjonu kullandığını gösteriyor.
Eh, bekle. Geminin kara enerjonla dolu olduğunu söylüyorsan tersine çevirebiliriz.
Hmm. Gemiyi enerjon alıcısına dönüştürmeniz gerek. Ana akım kablolarını izleyin. Sizi güç çekirdeğine götürecektir.
Ah.
Ah! Megatron da aynı fikirdeydi.
O zaman doğru yerdeyiz.
Enerjon alıcı vanası yalnızca elle kontrol edilebilir.
Elle mi?
Elle mi? Bir bakalım.
Uzaylı yaşam formları belirlendi.
Aa, az önce yakalandık.
Bütün parazitler ele geçirilecektir.
Hey! Buradayım.
Jack, hayır!
Hemen kaç!
Yavaşsın.
Kritik güç seviyesi. Yakalamaya hazır olmak için görevlendirildim.
Kaçın.
En sonunda...
Ratchet! Yer köprüsünü hemen aç.
Ayağa kalk asker.
Kunduzlar ve ördekler, cevizler ve babaannem.
Oh.
Sadece bu kadar mı yüklenmiş?
Ee, Iacon dosyası büyük olmalı.
Harika. Hadi işte geçidimiz.
Ah.
Jack.
Fowler'ı buradan götürün. Birazı hiç yoktan iyidir. Bu sürücü olmadan gitmiyorum.
Hadi.
Benim daha farklı bir fikrim var ama.
Ee, Lord Megatron ben...
Kaçmalarına izin mi verdin? Hem de bilgilerle.
Iacon veri tabanı tamamen yüklenmemiş olsa da elimizde geminin çözdüğü dört koordinat dizisi bulunuyor.
O zaman hemen harekete geçelim. Çünkü Megatron da aynı dört diziye sahip. Ve kitle imha cihazlarını bulundukları yerden söküp almak için zaman kaybetmeyecektir.